Sorumuz eşit kare bölmeli düzlem üzerinde bulunan KLMN vektörleri şeklindeki bilir diyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Birinci yargımız K vektörün L vektörü eşit olduğunu söylemiş. İki vektörün eşit olabilmesi için arkadaşlar doğrultu yön ve şiddetin aynı olması gerekiyor. Bunların doğrultuları bir kere farklı yönleri de farklı sadece şiddetleri aynı. Üçünün de eşit olması gerekiyordu eşit olmadığı için bu birinci yargımız yanlıştır. K ile toplamı iki tane M vektörüne eşittir demiş. Şimdi uç uc uca ekleme mantığına göre K'nın ucunu arkadaşlar L vektörüne taşıyorum. Şöyle uç uc uca ekledim. Sonra arkadaşlar bu iki vektörün bileşkesi yani K artı L vektörümüz sağa doğru iki birim olan şu vektördür. Bu vektörde arkadaşlar M vektörün iki katı mı? Evet sağa doğru iki birim yapacağı için M vektörün iki katı. İkinci yargımız doğru. Üçüncü yargımız M ile N'nin toplamı K'ya eşittir demiş. Şimdi bunları bir yere taşıyalım orada ucu, ucu ekleme mantığına göre toplayalım. M'nin ucuna arkadaşlar N vektörünü eklediğimizde M artı N vektörü şu vektörümüzdür. Bu vektör M artı N vektörü. O ile baktığımızda arkadaşlar bu vektör K vektörüne eşit mi? Evet doğrultu yön ve şiddetçe K'nın aynısı olduğu için eşittir. Yani cevap D seçeneği olmalı deriz. Sorumuz eşit kare bölme düzlem üzerinde bulunan KLM vektörleri şekilde gibidir diyor. Buna göre ABC vektörlerin büyükleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. A vektörü K artı L vektörüne eşitmiş. Bize büyüklüğü sorduğu için arkadaşlar şiddetlerine bakacağız. Yani uzunluklarına bakacağız. Vektörlerin şiddetleri uzunluklarıyla alakalıydı. O halde A K artı L ise K L'yi arkadaşlar uç uc uca ekleme mantığıyla bulmaya çalışıyorum. Bakın şu vektörümüz K artı L vektörümüz. Yani arkadaşlar A vektörümüz. Uzunluğu ne kadar çıktı arkadaşlar bunun? Kök 5 birim. 1'in karesi 2'nin karesi eşittir. Hipotenüsün karesinden kök 5 birim şiddetinde. Peki aynı şeyi B vektörü için yapalım. K artı M vektörü demiş. K'nın ucuna M vektörünü ekliyorum. Arkadaşlar şöyle yapalım. İsterseniz M'nin ucuna K ekleyelim. Buraya taşıyalım. Şekiller karışmasın diye. İster K artı M yazın. ister M artı K yazın. Aynı şeydir. Hop M'nin başlangıcından K'nın bitimine çizdiğim şu vektör bu ikisinin toplama yerine geçen bileşke vektördür. A bu da arkadaşlar B vektörümüz. B vektörümüzün şiddetine ne kadar? Yine kök 5 birim. 1'in karesi 2'nin karesi hipotenüsün karesinden kök 5 birim çıktı. C L eksi M vektörü demiş. L'nin ucuna M'nin tersini ekleyeceğim arkadaşlar. L eksi M. E, M vektörümüz bakın şu. Eksi M dediğimizde arkadaşlar tersini düşündüğümde L ile M'nin tersini topluyorum. Yani L eksi M demek ayrıyeten L artı eksi M demektir arkadaşlar. Yani L'den M'yi çıkarmak ile L ile M'nin tersini toplamak aynı ifade. O zaman M'nin tersini aldım arkadaşlar. L eksi M vektörü ikisini topluyorum. Yukarı doğru şöyle iki birim yaptı. Yukarı doğru 2000 olan şu c vektörümüz şiddeti söylendiği için aralarındaki ilişki sorulduğu için yani birim şiddetinde olacak kök 5'ler 2'den büyük olduğu için yani kök 4'ten büyük olduğu için a eşittir b vektörüne şiddetçe c vektörü de onlardan arkadaşlar küçüktür yani cevap a eşittir b bunlardan bunlar da c'den büyükler cevap b seçeneği olmalı deriz. Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N, P vektörleri şekilde kibidir diyor. Buna göre eşit yerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. K artı L artı P vektörünün sıfıra eşit olduğunu söylemiş. Eğer arkadaşlar vektörler ucu eklendiğinde başlangıçta bitiş noktaları aynı nokta oluyorsa bunların birleşkesi sıfır olacak. Bakalım şimdi K'nın ucuna L'ye ekliyoruz. Onun ucuna M'ye ekliyoruz ve başlangıç noktası da burası. Bitiş noktası da burası olduğu için bunların birleşkesi arkadaşlar sıfırdır. Birinci yargımız doğru. 2. K, L, M, N vektörlerin toplamının sıfıra eşit olduğunu başlayalım. K bu, L bu, M bu. Uç ucu ekleme mantığına göre uyuyor. N de bu arkadaşlar. Başlangıç K'nın başıydı. En son N'nin ucu da buraya denk geldiği için yine aynı noktaya denk geldiği için bunların bileşke sıfır mı? Doğru. M artı N artı P vektörü. Bakın M bu arkadaşlar. N bu. P'yi eğer ters olarak verseydi bunların bileşkesi sıfır olarak çıkacaktı. Ama M ile N'nin toplamı zaten P yapıyor. M ile N'nin toplamı P ise biz bir de P ile bunu toplarsak arkadaşlar bileşkesi iki tane P yapmaz mı? Yapar. O halde üçüncü ifademiz bunların bileşkesinin sıfır olduğunu söylemiş. Yani üçüncü yargımız yanlış. Cevabımız bundan dolayı B seçeneğidir. K artı L, K eksi L, K artı M vektörleri eşit kare bölmeli yatay düzlem üzerinde şekildeki ekibidir diyor. Buna göre K, L, M vektörlerin büyükler arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar şekle baktığımızda her bir vektörü başka bir vektörle toplamlar çıkarımlar şeklinde vermiş. O halde ben buradan matematiksel bir çıkarım yapmak zorundayım. Mesela K artı L ile K eksi L'yi toplasam yani şu iki vektörü toplasam sağa doğru 3 birim sola doğru bir birim olduğu için bu ikisinin bileşkesi sağa doğru ne çıkar? 2 birim çıkar. İşte matematiksel olarak k-l ile k artı l'yi topladığımızda bunların ikisinin toplamı 2k iki vektörü yaptı. Demek ki şu sağa doğru 2 iki birim 2k iki vektörüymüş. Hmm, yarısını alırsam o zaman buradan k vektörü karşıma çıkar. Yani k vektörün sağa doğru bir birim olduğunu anladım. Peki k artı l vektörü sola doğru bir birimse ben bunun ucuna sola doğru 2 birim eklemem gerekecek mi? Hmm, demek ki sola doğru arkadaşlar 2 birimlik vektör ne oldu? L vektörümüz oldu. L vektörü sola doğru 2 birim. Peki m vektörüne bakalım. k artı m bu mu? Biz k vektörünün böyle olduğunu bulduk. k artı l ve k eksi l'den yararlanıp o zaman ucu ucu ekleme mantığına göre m'yi de şöyle çizersek k artı m vektörünün yukarı doğru bir birim olduğunu görürüz. Yani m vektörünün de bu şekilde birebir doğrultuda bir vektör olduğunu görürüz. Bize neyi sormuş? Büyüklüklerini sormuş. Vektörlerin büyüklükleri yani şiddetleri ile alakalı. K'ya baktığımızda bir birim. K arkadaşlar bir birim şiddetinde. L'ye baktığımızda iki birim şiddetinde. M'ye baktığımızda da kök iki birim şiddetinde. O halde arkadaşlar sıralama yaparsak L'nin en büyük sonra arkadaşlar M'nin sonra da K'nın şeklinde sıralanır. Cevap L, M, K şeklinde olması yani cevabın E seçeneği olması gerekir deriz. Eşit kare bölmeli yatay sürtünmesiz düzlem üzerinde bulunan K noktasal cismi 1, 2, 3, 4, 5 kuvvetlerinin etkisi altında harekete geçmiştir. Yani bileşke kuvvet yönünde şu an bu cisim, K cismi, noktasal cisim harekete geçiyor. Buna göre kuvvetlerden hangisi kaldırıldığında cismin hareket yönü değişmez. Hareket yönü değişmeyecek arkadaşlar. Ya aynı yönde bir bileşke kuvvet yani hareket yönde bir bileşke kuvvet çıkacak ya da arkadaşlar net kuvvet sıfır olacak. Çünkü net kuvvet sıfır olduğunda F net eşittir sıfır iken iki ihtimal var. Bir, cisim duruyorsa durgunluğunu korur. İki, hareket ediyorsa sabit hız hareketine devam eder. Yani statik ve kinetik denge dediğimiz olaylar var arkadaşlar. Duran cismin durgunluğunu koruması veya hareket eden cismin sabit hız hareket etmesi e, net kuvvetin sıfır olmasıyla gerçekleşiyor. Peki bunu sorumuza aktaralım. Bunların bileşkesini buluyorum arkadaşlar. Bileşkesini bulalım. Şöyle artı işareti üzerinde x, y koordinat sistemini simgeleyen artı işareti üzerinde ben bunların yukarı bileşenlerini, aşağı bileşenlerini, sağ ve sola bileşenlerini yazıyorum. Ee, şöyle yapalım. Bunun yukarı yöndeki bileşeni 2 birim. Bunun da yukarı yöndeki bileşeni 1 bir birim olduğu için yukarı yönde 3 birimlik bileşen çıktı. Bu aşağı yönde 1 bir birim. Bunun da aşağı yönde 2 birimlik bileşeni var. Aşağı yönde 3 birim çıktı. Bunun sağa doğru olan bileşeni... Bunun sağa doğru olan bileşeni topladığımızda orası 3 birim yapmış oluyor. Bunun sola doğru olan bunun da kendisi sola doğru bir birim olduğu için ikisinin bileşkesi de sola doğru iki birim yaptı. Yani şu an bu vektörleri topladığımda arkadaşlar ne çıktı? Sağa doğru bir birim şiddetine bir vektör çıktı. Şimdi sağa doğru bir birimle hareket eden, harekete geçmiştir diyor. Sağa doğru bir birimle hareket eden bir nesnede F1 kuvvetini burada kaldırırsak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bileşke, sağa doğru bir birimken bunu kaldırdığımızda sağa doğru bu sefer bir etki yapmış oluruz. Çünkü ters yönde çekerken ne yaptık biz bunu kaldırdığımızda bu yönde o zaman demek ki bir artış gerçekleşecek. O halde F1'i kaldırdığımızda bu hareket yönü değişmeden yoluna devam eder. Yani cevap F1 kuvveti kaldırılmış olması gerekir deriz. Cevabımız bundan dolayı A seçeneğidir. Aynı düzlem üzerinde bulunan F1, F2, F3 kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır diyor. 3 tane kuvvet varmış arkadaşlar. 2 tanesini vermiş. Bize üçüncüsünün koordinatlarını istiyor. F1, F2 kuvvetlerin büyükleri ve yönleri şekildeki gibi olduğuna göre F3 kuvvetinin yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? O halde ben bu iki tane vektörün bileşkesini bir bulayım. Şimdi bunu e, trigonometriden yararlar bileşenlerini ayırıyorum arkadaşlar. Bunun yatay bileşeni açı yönünde yatırdığımız elde edilen bileşeni arkadaşlar kosinüs bileşendir. Ve kosinüs alfa ile çarptığımızda 0.8 ile çarparsak bu yöndeki bileşeni 12 Newton çıkar. Diğer bileşeni de sinüs alfa bileşenidir. Düşeydeki bileşeni hop 15 çarpı sin 37'den 0.6 ile çarparsak 9 Newton şiddetinde çıkar. F1'i bileşenlerini ayırdım. Şimdi F2'yi de aynı şekilde yapıyorum. F2'nin yatay bileşeni açı yönünde yatırdığımız elde edilen şu bileşen olduğu için hop kosinüs alfa ile yani 0.8 ile çarparsak burası 16 Newton şiddetinde çıkar. Diğer bileşende şöyle şu bileşenimiz yani sinüs alfa bileşenimiz o halde 20 çarpı 0.6 ile çarparsak sinüs 0.6 çarptığımızda 12 Newton şiddetinde çıktı. Yani o zaman sağa doğru 12 sola doğru 12'yi götürdü yukarı doğru 9 aşağı doğru 16'nın 9'unu götürünce aşağı yönde 7 Newton şiddetinde çıktı. Ne bu? Bu 1 ile 2'nin toplamı ben şimdi üçünün bileşkesinin sıfır olduğunu biliyorsam demek ki 3. kuvvetimiz de yukarı yönde, yukarı yani artı y yönünde 7 Newton şiddetinde çıkmalı. Demek ki arkadaşlar üçüncü vektörümüz F3 dediğimiz vektörümüz yukarı yönde 7 Newton şiddetinde olmalı. Bana bunu sormuş. Büyüklüğü bir kere 7 Newton şiddetinde olacak ve yukarı yön artı y yönü olduğu için cevabımız bundan dolayı A seçeneği çıkar deriz. Aynı düzlemde bulunan KLM vektörleri şekildeki bilir. Buna göre K eksi L artı 2M vektörü aşağıdakilerden hangisidir? Bölmelerinde eşitlik olduğunu vermiş. Şimdi vektörleri çıkarırken arkadaşlar K eksi L vektörü yazarken K artı eksi L vektörü şeklinde yazabiliriz. Yani bir vektörden diğer bir vektörü çıkarmak tersiyle toplamakla eşdeğer. O zaman ifademizi buna dönüştürdüm. K artı eksi L artı 2M şeklinde düşüneceğim. O zaman K'nın ucuna L'nin tersini ekleyeceğim. Ona da 2M'yi ekleyeceğim. Şimdi K'nın ucuna L'nin tersini ekliyorum arkadaşlar. L'nin tersi şu. Eksi L. O zaman K artı eksi L şu an. Onun ucuna da M'nin iki katını ekliyorum. M'nin iki katı iki tane M'miz şu oldu iki tane M'yi böyle eklediğimde uç uca ekleme mantığına göre arkadaşlar ilk vektörümün başı bu. En son eklediğimiz 2M'nin bitimi de bu olduğu için bunların komple bileşkesi aşağı yönde ne çıktı arkadaşlar? Bir birim şiddetinde çıktı. Yani cevap aşağı yönde bir birim şiddetinde yani C seçeneği doğru olmalı deriz. Kenar uzunlukları bir birim olan küpün yüzeylerinde bulunan ve başlangıç noktaları 0 0 0 yani orijinden bahsetmiş arkadaşlar. Koordinatlarında bulunan KLM vektörleri, KLMNP vektörleri şeklindeki ekibidir diyor. Buna göre KLMNP vektörlerinden hangisinin bitiş noktasının koordinatı 1 0 1'dir. Arkadaşlar XZ koordinat sisteminde bir birim X'i şuradaki bir birim Z'yi temsil eder y'si 0 imiş. O halde arkadaşlar x ve z's bir birim olan bir vektörün bitiş noktasını arıyoruz. O zaman x arkadaşlar doğrultumuz bu artı 1 olduğu için artı yönde bir birim gideceğiz. Z'de de arkadaşlar artı z yönde bir birim gideceğiz. Bakın şu tarafa doğru 1. Bu tarafa doğru 1 ile bu tarafa doğru 1'in kesiştiği nokta arkadaşlar şu noktadır. O halde burada, birebir olan, bitişi birebirle biten hangi vektörümüze denk geldi burası? L vektörümüze denk geldi. O halde cevabımız B seçeneği olmalı diyeceğiz. Aynı düzlem üzerinde bulunan eşit büyükteki 3 vektör şeklindeki bilir diyor. Buna göre vektörlerin bileşkesi 1, 2, 3, 4 olduğu doğrultulardan hangisinin üzerinde veya hangilerinin arasındadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki vektörün bileşkesini bulurken bakın eğer iki tane vektörümüz mesela iki tane kuvvetimiz olsun şöyle F, F şiddetinde yani eşit büyüklükte ise bu ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından geçer. Niye? Bileşenleri eşit büyüklükte olduğu için o ikisinin toplam etkisi tam ortadan geçiyor. Eğer bir tanesi daha büyük olursa mesela 2F olursa bu arkadaşlar buna daha yakın olmuş olacak. Bileşke büyük olan kuvvete daha yakın olur. İşte burada her iki durumunda arkadaşlar birlikte uygulandığı bir soru var. O halde şu iki vektörümüz arkadaşlar eşleştirdiğimizde ilk önce şu ikisinin bileşkesini buluyorum. Bakın ikisinin bileşkesi eşit olduğu için ikisinin tam ortasından ve buradaki açı 90 derece olduğu için bileşke bunların bir tanesinin kök iki katına eşit. Yani A kök şiddetinde ikisinin bileşkesini yazdım. Sonra bu A kök 2 ile bu A kaldı arkadaşlar. Eğer bunlar eşit olsaydı ikisinin tam ortasından geçecekti. 3 nolu yolu izleyecekti. Ama üst taraf daha büyük olduğu için büyük olana bileşke yakın olacağından dolayı bileşke arkadaşlar bu olacak. Yani 2 nolu ve 3 nolu doğrultuların arasında bir yönde olacak. Yani cevap 2 ile 3 arasında yani C seçeneği doğru cevap olmalı.